Duygularınızı sağlıklı bir şekilde nasıl yönetebileceğinizi şimdiye kadar merak ettiniz mi? Hangi adımlarla duygularınızı kabul edip ve nasıl onları daha iyi anlayabileceğinizi öğrenmek ister misiniz? Duygularınızı kabul etmekten sağlıklı bir şekilde ifade etmeye kadar her şeyi paylaşacağım. Kendinizle daha iyi bir ilişki kurmanın yollarını öğrenmek için benimle kalın. Hadi başlayalım. Merhaba, benim adım Aynaz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizi yine burada gördüğüme çok ama çok sevindim. Burası cesur, çalışkan, kendini ve hayatını değiştirmeye hazır olan insanların kanalı. Kısaca kişisel ve profesyonel gelişiminize yardımcı olabilecek bir kanal. Bize katılmak istiyorsan abone olmayı hiç unutma. Geçelim videonun geri kalanına. Şimdi arkadaşlar bugün çok önemli bir topikten konuşacağız her zamanki gibi. Şimdi hepimiz çocuklukta ister istemez travmalar yaşıyoruz. Ailede olup bitenlerden dolayı bir şeyler olabilir. Arkadaşlarınızla ya da okulda olan e, olup biten şeylerden dolayı olabilir. Her şey artık e, ne varsa. Biliyorsunuz hayatınızın geri kalanını etkileyebilecek travmalar genellikle çocukluğunuzda oluşuyor. Ve genellikle bunlar bilinç altında olan bir şeyler değil ya da bir beş altı yaşında olan bir çocuk olarak e, bir bir şey oluyorsa ailede, okulda, e, arkadaşlar arasında ne bir her şey olabilir. Hatta bir deprem bile olabilir. Tabii ki beş altı yaşındaki çocuk bu hisleri anlamıyor, olan biteni anlamıyor. Nasıl o hislerle başa geleceğini anlamıyor. Bugün biz bir terapistin bakış açısından zorlayıcı duygularla başa çıkmanın ve kendinizi daha iyi anlamanın yollarını keşfedeceğiz. Duygusal sağlığınızı iyileştirmek ve kendinizle daha iyi bir ilişki kurmak için ihtiyacınız olan her şeyi söyleyeceğim. Birincisi, duyguyu kabul ediyoruz. Hissettiğimiz şeyi kabul ediyoruz. Ondan kaçmıyoruz arkadaşlar. Kaçmıyoruz ve o duyguyu tanıyoruz. Öncelikle duyguların doğal ve normal olduğunu kabul ediyoruz. Güçlü bir duygu fark ettiğinizde onu yargılamadan kabul ediyorsunuz ve kendinize şöyle söylüyorsunuz. Ee, şu anda ben bunu hissediyorum veya bu duyguyu hissediyorum veya şunu hissediyorum. Bazen o kadar duygularımızı görmezden geliyoruz ki e, duygularımızı tanımlayamıyoruz. Yani e, şimdi bu korku mu, bu e, Ne hissi? Ama öncelikle bir yere oturuyorsun, beş dakika hiçbir şey yapmadan, bak meditasyon bile yap falan, hiçbir şey yapma. beş dakika oturuyorsun bir yere, bir şey hissettiğinde, bir bir şey olduğunda hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi söyleyeceğim nedenini. Sadece beş dakika, on dakika duvara bak, gözlerini kapat. Sadece farkında olmaya çalışıyorsun. Ee, çünkü neden hiçbir şey yapmayın diyorum. Ee, biz bir bir şey olduğunda mesela annen ve baban, mesela diyorum, annen ve baban tartışıyordur. Ve sen her onlar tartıştığında, bu çocukluğundan olan bir şey, tamam mı? Ve sen her onlar tartıştığında müzik dinliyorsun, podcast dinliyorsun, kitap okuyorsun, bir oyun oynuyorsun, ee, ders okumaya başlıyorsun ya da Insta'ya gidiyorsun. Bunlar aslında e, bir reaksiyon gibi, tamam mı? Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Öncelikle duygularımızın farkında olmaya çalışıyoruz ve sonrası da e, yaptığımız şeylerin de farkında olmaya çalışıyoruz. Mesela annen ve baban tartışıyor ve sen korku hissediyorsun ve her korktuğunda e, bir bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Müzik dinlemek olabilir, herkes için tabii ki farklı. Ama bunları yapmaya geçmeden önce bakın şu durumda bunları yapmak aslında sağlıklı değil. Tamam mı? Hatta kitap okumak bile, hatta meditasyon yapmak bile. Sen normal zamanlarda kitap okuyabilirsin, müzik dinleyebilirsin, bunları yapabilirsin. Ama bir bir şey olduğundan hemen sonra sen gelip hep bunları yapıyorsan, aynı reaksiyonu gösteriyorsan burada bir sorun vardır demektir. Şimdi hissetmenin normal olduğunu kabul ediyoruz. Hislerimizi tanıyoruz ve farkında oluyoruz. İkincisi, duygularımızı tanımlıyoruz ve adlandırıyoruz. Şimdi duygularımızı adlandırırken sadece kelime kullanmamaya özen gösteriyoruz. İlk başlar bakın çoğu insan için çok zor. Hatta bu duygunun adını söylemek bile gerçekten çok zor. Mesela ben e, duygunun adını söylemek bile gerçekten bana çok zor geliyordu. Çünkü bir dönem e, bu çocukluğumdan olan e, bir şey değildi sadece. E, teenage'dim. on üç on dört yaşındaydım. Çok böyle güçlü olmak istiyordum. Çok farklı olmak istiyordum herkesten. Ve e, artık hiçbir şey yapmamaya başladım. Her, her duygusal şeyi, duygusal şeyleri bir kenara bırakmaya başladım. Ve böylelikle e, şöyle düşünüyordum. Ben hissetmiyorum hiçbir şeyi ve ben çok güçlüyüm.
Ve yanlışım da oradaydı zaten. Ve gerçekten beni çok zorladı. Şimdi bile çok zorlanıyorum. Onun için ben de yavaş yavaş böyle yapmaya başladım. İlk başlarda benim için çok ama çok zor olduğu için duygularımın ne olduğunu bilmiyordum çünkü. Bunun için ilk başlarda böyle adlandırıyordum. Küçük küçük adlarla. Mesela üzgünüm, korktum, şöyleyim, böyleyim. Sonra üz- üzüldüm demek yerine ne diyordum mesela? Bunu artık bir cümle içinde e, söylemeye çalışıyordum hislerimi. Mesela şu anda üzgünüm. Neden? Çünkü hayal kırıklığına uğradım. Üçüncüsü, en önemlisi, altındaki nedenleri keşfediyoruz. Bu duyguyu neyin tetiklediğini anlamak için birazcık zaman ayırın. Kendinize bu üç tane soruyu sorabilirsiniz. Bu duyguyu başlamayı hissetmeden hemen önce ne oldu? Bu duyguya katkıda bulunan belirli düşünceler veya anılar var mı? Bu duygu geçmiş bir deneyimle mi bağlantılı? Nedenleri anlamak size o sorunu çözmekte fazlasıyla yardımcı olacaktır. Dördüncüsü, duyguyu tamamen hissetmenize izin verin. Sessiz bir ortamda oturabilirsin. Yalnız odanda bir şey yapmadan ağlayabilirsin. Ee, bu duyguyu fiziksel bir hale getirebilirsin. Mesela e, yastığına vurmak gibi. Hatta resim çizmek bile olabilir. Ama duygunu eğer fiziksel bir hale getirirsen sana yardımcı olabilir. Bakın arkadaşlar, duygularımızı görmezden gelmiyoruz. Çünkü zamanla daha büyük sorunlara yol açabiliyor gerçekten. Her görmezden geldiğinde o daha büyüyor ve senden daha fazla büyümüş bir hale geliyor. Ve e, tabii haliyle o sorunla savaşmak daha zor bir hale geliyor. Bunu yapmıyoruz. Bastırmıyoruz hiçbir şeyi. Görmezden gelmiyoruz. Her şeyi farkında oluyoruz. Tamam mı? Beşincisi, duyguyu e, sağlıklı bir şekilde ifade edin. Birincisi konuşmak gibi. Bir aile üyesiyle konuşabilirsiniz, arkadaşınızla konuşabilirsiniz, partnerle konuşabilirsiniz veya bir terapistle bile konuşabilirsiniz. Ee, herhangisi size daha fazla rahat hissettiri bir, hissettiriyorsa e, onunla konuşmayı tercih edebilirsiniz. Yazmak, e, günlüğünüzde e, yazabilirsiniz. Mesela gecenin sonunda e, bugün ne oldu da ben üzüldüm? Bugün ne oldu da e, ben çok mutluydum? Bu neden bunu söyledi ve ben üzüldüm? Mesela sana arkadaşın, mesela diyorum, kırmızı renk sana yakışmıyor demiştir. Mesela diyorum. Ve sen buna fazlasıyla tepki gösteriyorsun.
Ve bir şeyin burada normal olmadığını anlıyorsun. Yani birisi sadece bu renk sana yakışmıyor demiştir. Fatma sana kırmızı renk yakışmıyor diyebilir ama Ayşe sana mesela kırmızı renk yakışıyor falan diyebilirdi aslında. Ama sen neden Fatma'nın bu sözüne üzüldün? Ne dedi de bu beni tetikledi? Neden e, bu beni fazlasıyla etkiledi? Bunu oturup yazabilirsiniz. Ve tabii ki aktiviteler, e, sanat, müzik, dans, e, her şey olabilir. Bunlar da size yardımcı olabilir. Altıncısı, kendinize şefkat gösterin. Kendinize arkadaşınıza göstereceğiniz aynı nezaket ve şefkati gösterin. Ee, hissetmek sizi kusurlu veya zayıf bir kişi yapmıyor. Bu her zaman aklınızda bulunsun. Düşünün ve öğrenin. Ee, farklı farklı duyguları hissettiğinizde ve bu zor dönemlerden geçtiğinizde aslında e, öğrenmek için çok ama çok güzel bir fırsat. Duygunun ilk dalgası geçtikten sonra, yani ilk başındaki gibi böyle sinirli hissetmediğinizde üç veya dört saatten sonra mesela oturun ve kendinize bu soruları sorun. Bu duygu bana ihtiyaçlarım ve değerlerim hakkında ne öğretti? Gelecekte benzer tetikleyicilere nasıl farklı yanıtlar verebilirim? Hangi başa çıkma taktikleri işime yaradı ve hangileri daha iyileşebilirdi ya da hangilerinde bir değişiklik sağlamam gerekiyor? Yani travmalarımızı kişisel gelişime dönüştürüyoruz. Ne güzel. En önemlisi sekizincisi, profesyonel destek alın. Eğer bir şeyler sizin kontrolünüzden çıktıysa veya e, yalnız yapabileceğinizi düşünemiyorsanız, e, aileden birisi size yardımcı olamayacaksa ya da arkadaşınız size yardımcı olamayacaksa veya partner, herkes olabilir. E, eğer oluyorsa terapistten yardım alabilirsiniz ama bu da e, kendiniz tek başınıza böyle bir şeyle tek başınıza başa çıkamayacağınız anlamına da gelmiyor. Ve bir tane daha bir şey söyleyeceğim. E, bunu nerede duyduğumu hiç bilmiyorum, kimin söylediğini hiç bilmiyorum ama aklımın bir ucunda kalmış. E, ne diyordu peki? Bir şey hissettiğinizde ve bir duygunuz varsa, mesela kıskançlık gibi bir hissiniz varsa böyle hislere eğlenceli isimler takabilirsiniz. Şimdi aklıma geldi, mesela sapık Fatoş.
Yani artık size kalmış bir şey. Nasıl isterseniz adlandırabilirsiniz. Maalesef ki videonun sonuna geldik. Ama hep bu aklınızda bulunsun. Duygularımızla arkadaş oluyoruz, onları fark ediyoruz, onları tanıyoruz ve hissetmek hiçbir şekilde kötü bir şey değil. Ee, veya biz hissettiğimizde zayıf veya kusurlu olduğumuz anlamına gelmiyor. Kendinize iyi bakın. Sonraki hafta, sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi ve bana bir şeyler yazmayı ve kendi çocukluk travmalarınızdan falan da yazabilirsiniz. Hepsini çünkü oturup okuyacağım. Ve söylediklerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka paylaşın. Görüşürüz. Bye bye. Nasıl, ne dedim, ne bi- hiç bilmiyorum. Allah hepiniz.